Tata! Migros T V hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova ve Kasım ayına giriş yapıyoruz. Kasım ayında Terazi burcundan Balık burcuna kadar burçları ele alacağız. Önemli aylardan bir tanesi iki bin yirmi dördü şurada uğurlamamıza aslında iki ay kalmış bulunuyor. Kasım ayını da yaptıktan sonra bir tanecik ayımız kalacak. O da Aralık ayı. Ne çabuk geçti değil mi arkadaşlar? Kolay bir yıl değildi. Teraziler, hazırsanız eğer başlıyorum anlatmaya. Kasım başında önemli bir yeni ay var ve siz bu yeni ayı para alanlarınızda yaşayacaksınız sevgili terazi ve yükselen teraziler. Maddi konularda hızlı kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Parayla ilgili konularda kafanızda böyle bir şüphe varsa ya da paranızı nasıl yatırıma yönlendireceğinizi, nasıl değerlendireceğinizi bilmiyorsanız işte bu yeni ay ile beraber parayla ilgili konularda önemli kararlarınızı hayatınızda uygulayabilirsiniz. Yani durdunuz durdunuz bir şey alacaksınız. Durdunuz durdunuz bir alana yatırım yapacaksınız. Borsada yatırım yapmaya karar verdiniz ve bunu başlatmak istiyorsunuz. Lütfen bir Kasım'da oluşacak yeni ayı bekleyin. Ondan sonra harekete geçin. Birkaç gün sonrası harekete geçmeyi ihmal etmeyin. Olur mu? üç Kasım'a dikkat. Göz önünde olacağınız ortamlarda toplum önünde çekişmelere açık olabilirsiniz. Yine anne ve babanız arasındaki çekişmeler, kavgalar, sürtüşmeler, çıkar çatışmaları ya da sizin eşinizle olan çıkar çatışmalarınız bu dönem iyice ayyuka çıkabilir. Dediğim gibi olay ve durumları çok fazla büyütmeyin. Çünkü bu dönem nasıl hissedeceğiz biliyor musunuz? Benim bir ay hayatım, bir amacım varsa toplumun da aslında bazı istek ve beklentileri olacak. Yani toplumun istekleriyle kendi isteklerim örtüşmeyecek. İşte bu da tam ters hareket etmenize ya da bir durum ya da olayı uzatmanıza, inatlaşmalara gitmenize neden olabilir. Bu etkiye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hem iş hayatınızda hem özel hayatınız ve aile ilişkilerinizde. dört Kasım'la beraber Mars Aslan Burcu'na geçecek. Enerjinizi sosyal çevre ortamlarınızda harcamaya başlıyorsunuz. Bir kere Aralık ayına kadar aktiviteler, davetler, organizasyonlar hayatınızda hız kazanabilir. İşle bağlantılı konularda parasal olayları bir kez daha gözden geçirebilirsiniz. Yine bir konunun lansmanını yapacaksanız, insanlara duyuruda bulunacaksanız bu dönem hızlı gelişmeler karşınıza gelebilir. Arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi siz örgütleyecek, siz organize edecek ama zaman zaman onlarla kafa kafaya gelmekten de çekinmeyeceksiniz. on altı Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay var ki bu dolunay para ile ilgili konuları tetikliyor yine sevgili teraziler. Bu da şu anlama geliyor: elinizden bir para çıkacak.
Yani gözden kaçırdığınız bir fatura olabilir, bir ödeme olabilir ya da uzun zamandır beklediğiniz ama bu zamana denk gelecek bazı konuların arka arkaya denk gelmesi olabilir. Ama bir ödeme ile ilgili bir konu, banka işlemi ile ilgili bir konu, nafaka, mirasla ilgili bir sorun ya da bir olay yine tam da bu dolunay zamanı gündeminize yerleşecek. yirmi altı Kasım'a kadar elinizi çabuk tutmayı ihmal etmeyin. Ne olursa olsun Merkür gerileyecek çünkü. Merkür sizin iletişim alanlarınızda geriliyor. Bu da yirmi altı Kasım'a kadar elektrik, elektronik cihaz ve eşyalarınızı değiştirmek için size fırsat sunacak. Ama yirmi altı Kasım'dan sonraki üç hafta boyunca bunları yapmak için uygun bir zamanda olmayacaksınız. Bilgisayarınızı yedeklemeyi, cep telefonunuza dikkat etmeyi, yanlış kişilere mesaj atma potansiyelini ya da herhangi bir cihazınızın bozulma etkisini düşünmeye çalışın. Çünkü en çok bu alanlardan yana sıkıntı ve problemler yaşayabilirsiniz. Yine yakın çevrenizde olan iletişiminize her zamankinden daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Umarım az önce saydığım hiçbir olumsuzluk olmaz. Çünkü şu dönemde bir telefon almanın ya da herhangi bir pahalı cihaz almanın, teknolojik bir cihaz almanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü ben de bir teraziyim. Bunu söylerken şu an fark ettim. Böyle bir durum olursa alta yorum bırakmayı da ihmal etmeyin sevgili teraziler. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, bir Kasım'daki yeni ay sizin yeni ayınız ve bu yeni ay ile beraber hayatınızda büyük adımlar devreye girebilir. Yani durdunuz durdunuz bir yıl boyunca şimdi kafanızdaki plan ve projeleri hayata geçirmenin zamanı geldi. Çünkü bu yeni ay sizin yeni ayınız. Bir şeyleri değiştirmek mi istiyorsunuz? Yeni bir ilişkiye mi başlayacaksınız? Yeni bir muhite mi geçecek? Ya da çalışma koşullarınızı mı değiştirmek istiyorsunuz? Kafanızda böyle bir sürü soru işareti olabilir. Ne zaman yapsam, ne zaman yapsam diye soruyor olabilirsiniz. İşte şimdi bir Kasım ve sonrası on beş gün boyunca bütün bunları hızlandırabilirsiniz. Hayatınızla ilgili konularda da önemli kararlar alabilirsiniz. Görüntünüzle de ilgili önemli kararlar alınabilir. Yani saçınızı kestirmek istiyorsanız, bir alışverişe çıkacaksanız ya da estetik bazı uygulamalar yapacaksınız. Yine bu kararlarda yine yeni ayın konusu olabilir. üç Kasım'da Mars ve Plüton karşı karşıya gelecekler. Bu da şu anlama geliyor. Bu dönem kimseyle takışmayın. Kimseye kafa tutmayın. Özellikle trafikte, özellikle sosyal medya mecralarında. Durdunuz durdunuz lafı yapıştırmayın, kaşınmayın. Çünkü bu dönem kaşınmasanız bile, hiçbir şey yapmasanız bile sanki bunu yapıyormuşsunuz ve siz bunu körüklüyormuşsunuz gibi olayların bir ifadeyle sizin üzerinize kalma potansiyeli yüksek görünüyor.
Yine yakın çevrenizle olan iletişiminize, ilişkilerinize de dikkat etmeniz gerekecek. Yine yakın çevrenizden üzerinizde baskı kurmayı seven, hayatınıza gerçekten böyle tahakküm eden bir insanla zaman zaman bazı çekişmeler altında kalabilirsiniz sevgili akrepler. Bu dönem dediğim gibi gözünüzü seveyim, herhangi bir olayı çok fazla büyütmeyin. Kavga enerjisinin had safhada olacağı bir dönem içerisindeyiz. Doğal afetler de hızlanabilir ama biz şu an bireysel yönden bakıyoruz. O yüzden dikkatli olun derim. dört Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Kariyerinize enerjinizi harcayacaksınız. Bir kere önünüzdeki dönem bir buçuk ay boyunca, aslında bir buçuk ay değil ama yedi Aralık'a kadarki dönem kariyerinizde hızlı adımlarla ilerlemek isteyeceksiniz. Enerjinizi ve uğraşlarınızı daha fazla buraya kaydıracaksınız. İş hayatınızda değişmesi gereken konular ne ya da hangi alanlara koşturmanız gerekiyor, bunları göreceksiniz. on altı Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay ikili ilişkiler ve özel hayatınızda hızlı kararları karşınıza getirecek. Bir kere çok hızlı ilişkiye dair kararlar almak isteyebilirsiniz ya da sevdiğiniz insanın hayatında çok hızlı olaylar olabilir. Bu olaylara istinaden bazı kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Ortaklı işler, işbirlikleri, yine yapılacak, atılacak önemli adımlar bu dolunayın ana konusundan olabilir. yirmi altı Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareketine başlayacak. İşte burada parasal konulara dikkat etmeniz gerekecek. yirmi altı Kasım'a kadar maddi konularda hızlı gelişmeler olabilir. Parayla ilgili konuları iyi idare ederken yirmi altı Kasım ve sonrası parasal konularda dikkatli olmanız gerekecek sevgili akrep ve yükselen akrepler. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili yay ve yükselen yaylar, kadersel alanda önemli bir yeni ay hemen bir Kasım'da devreye girecek. Bir kere bu yeni ay, yani bu ay on beş gün boyunca büyük girişimlerinizi başlatmamanız gerekiyor. yirmi altı Kasım'da da Merkür sizin burcunuzda geri hareketine başlayacak. Demek ki bu ay biraz daha sakin olmalı, olayları gözden geçirmeli, plan e, yapma dönemi olarak bu ayı kullanmalısınız. Eğer tatil yapamadıysanız bu ay tatile gitmek, yurt dışına gitmek, uzak yerlerden gelecek haberler doğrultusunda hayatınızı yönlendirmek önemli olabilir. Kendinizi, elinizi ayağınızı önemli işlerden çekmek de isteyebilirsiniz. Çekemeyeceksiniz, o ayrı. Çünkü iki Kasım'la beraber Merkür Yay burcuna geçer geçmez oldukça hareketli bir süreç. Hem ikili ilişkiler ve özel hayatınızda hem de gitmeniz gereken, konuşmanız ve görüşmeniz gereken işleriniz konusunda oldukça hareketli bir sürece merhaba diyeceksiniz. Ama bütün bu işleri yaparken çok büyük adımlar ve kararlardan kaçınmanız gerekecek. Bunu da ekleyelim. Yine de elinizi çabuk tutun çünkü yirmi altı Kasım'da Merkür sizin burcunuzda gerileyecek. Biraz böyle tersinden anlatırmış gibi oldum ama sizin için önemli. dört Kasım'da Mars Aslan burcuna geçiyor. Seyahatler hayatınızda önem kazanmaya başlayacak. Bir seyahate çıkabilirsiniz. Eğitimle ilgili bir konu devreye girebilir. Yine tanımadığınız insanlarla daha fazla haşır neşir olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Daha fazla teşviki Mesaiyi bu alanlara harcayabilirsiniz. İletişimsel işler, hukuki bir takım atılacak adımlar, davalarla ilgili süreçler önem kazanabilir. Yani daha az samimi olduğunuz ve tanımadığınız insanlara daha fazla enerjinizi akıtacak ve daha fazla bu konuların kafanızı meşgul ettiğini göreceksiniz. Bazı dönemler evimizde, yuvamızda vakit geçirmek önemlidir ve enerjimizi oraya harcarız. Mesela bazı dönemler çocuğumuza kendimizi veririz, bazı dönemler derslerimize sarılırız. Bunlar çeşitli böyle üç haftalık, dört haftalık dönemleri temsil eder. Şimdi daha az tanıdığınız insanlara daha çok enerjiniz gidecek. Belki trafikte, belki eğitimde, belki seyahatlerde ama bir bakacaksınız ki hiç tanımadığınız insanlar için enerjinizi harcıyorsunuz. üç Kasım'a dikkat etmekte fayda var. Bütün burçlara söyledik, size söylemedik. Siz parasal konularda dikkatli olun. Parayla ilgili muhabbetlerde kimseyle kavgaya, tartışmalara girmeyin. Eşinizle para çekişmelerini hiç yaşamayın. Sen daha çok harcıyorsun, bak ben sana tutumlu ol dediğim halde bu ay bunu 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 yapmışsın gibi konuşmalar, kavgalar, fikir ayrılıkları özellikle üç Kasım civarı devreye girecek gibi görünüyor. on altı Kasım'ı da söyleyelim. on altı Kasım'da iş hayatınızda hızlı gelişmeler altında olabilirsiniz. Önemli verilmesi gereken duygusal bir karar devreye girebilir. Yine bu dönem sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekecek. Yine boğaz, tiroidler, lenf bezleri, yutak bölgesi, işte ses telleri, dişler, çene, çene kitlenmeleri gibi etkiler devreye girebilir. Boyun ağrıları ve boyun kitlenmelerine de açık olabilirsiniz. Bu dönem hızlı beklenmedik durumlara açık olacaksınız. Dediğim gibi sağlığınıza gereken özeni gösterin. Zaten Merkür de Yay burcunda yirmi altı Kasım'da geri hareketine başlayacak. Onu en başında da söyledim. yirmi altı Kasım'a kadar işleriniz çok rahat akarken yirmi altı Kasım'dan sonra hem kendinizi yanlış ifade etmeye hem de diğer insanlar tarafından yanlış anlaşılmaya açık olabilirsiniz. Merkür düzelene kadar büyük girişim ve kararlardan mümkün olduğunca uzak durun. Güzel bir ay diliyorum sevgili yaylar. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, sosyal çevre ilişkileriniz önemli ve burada verilecek önemli kararlarla Kasım ayına giriş yapıyorsunuz. Çevrenizi değiştirmek istiyorsanız, başka bir yere taşınacaksanız, muhit değişikliği yapacaksanız ya da parayla ilgili konularda almanız gereken önemli kararlar varsa bu yeni ayı beklemeniz faydanıza olabilir. Arkadaşlarınızla ilgili vermeniz gereken önemli kararlar konusunda da bu yeni ayı kullanabilirsiniz. üç Kasım'a dikkat edin. Özel hayatınızda sevdiğiniz insanla aranızda büyük çekişmeler devreye girebilir. Ben sen kavgası, inatlaşmaların devreye girmesi ya da sevdiğiniz kişinin kariyerinde ya da iş hayatında ya da aile hayatında yaşadığı bir konuya vereceğiniz tepkiler Büyük kavgalara, büyük çekişmelere dönüşmesin. Kavgadan, şiddetten, tartışmalardan, fikir ayrılıklarından mümkün olduğunca uzak durun. Bir de bu aralar karşı tarafı biraz kıskanıyor olabilirsiniz, kıskanabilirsiniz. İşte burada mevzuları çok uzatmayın. Karşı tarafa çok fazla müdahale etmeyin bence. Diğer taraftan dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçişiyle beraber para ile ilgili konular önem kazanıyor. Parasal işler öne çıkacak ama kimseye borç vermeyin, kimseden borç almayın, kimseye kefil olmayın. Bu süreçte tehlikeli yerlerden, durum ve olaylardan uzak durmak aklınızın bir köşesinde bulunsun. on altı Kasım'da bir dolunay var. Bu dolunay aşk hayatınızı hızlandıracak bir dolunay. Zaten sosyal çevreniz çok aktif. Yani sosyal çevrenizin aktif olduğu, bir oradan bir oraya gittiğiniz dönemde aşkı bulmamanız için hiçbir neden yok. Eğer bekarsanız karşınıza aşk çıkabilir. Hızlı, aniden hiç istemediğiniz ya da sizin tarzınız olmayan bir insana tutulabilirsiniz. Ya da bu dönem özgürleşme isteğinizin çok yüksek olduğunu görebilirsiniz özel hayatınızda. Çocuğunuzla olan ilişkiniz de önem kazanacak. Çünkü burası çocuk alanı aynı zamanda. Bu süreç önemli. Yine çocukla ilgili konu ve olaylar e, hız kazanabilir. Hayatınızda bir insan varsa da bu dönem onun sosyal çevresiyle olan ilişkilerine daha fazla odaklı olabilirsiniz. yirmi altı Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareketine başlayacak. altı yıl önceye gitmenizi istiyorum sevgili oğlaklar. altı yıl önce yaşadıklarınıza benzer durum ve olaylar gündeminize oturabilir. Bu dönem geçmişi çok fazla sorgulayabilir. Yine iş hayatınızda bir sıkıntı ya da sorun yaşadıysanız, bir yerlere gitmeyle bağlantılı bazı durumlar karşınıza geldiyse bunların çözümüyle ilgili olaylarla uğraşabilirsiniz. Merkür düzelene kadarki süreçte çok büyük adımlar atmayın. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili kova ve yükselen kovalar, kariyer ve iş fırsatları bu ay sizin için önemli. Sıçramalar ya da kariyerinizde güzel bir fırsatın karşınıza gelmesi ve bunu değerlendirme isteğiniz hemen ay başındaki yeni ayla beraber devreye girecek. Her yeni ay, yani başlangıç yapacağımız yeni aylar ayın başına denk gelmiyor. O yüzden de Kasım ayında eğer böyle önünüze güzel bir fırsat geldiyse Ekim ayında ve siz de bir Kasım'da başlayayım ya ben bu işe diyorsanız şahane. Onu hemen söyleyeyim. Yani bir Kasım'daki yeni ay bütün burçlar için aslında o ayı etkin bir şekilde değerlendirebileceğimizi gösteriyor. üç Kasım'a dikkat edin çünkü burada çalışma ortamınızda bazı gerginlikler ortaya çıkabilir. Yanınızda çalıştırdığınız, beraber çalıştığınız insanların hayatında yaşanacak bazı zorluklar, kavgalar, çekişmeler onunla olan ilişkinize yansıyabilir ya da iş ortamınıza yansıyabilir. Yani siz de bir şey yaşamaz ama o öyle zor bir günler geçirebilir ki siz onun işini yapamamasından kaynaklı olarak onun işlerini üstlenebilirsiniz ya da daha fazla e, onunla vakit geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Yine iş ortamında beraber çalıştığınız insanlarla olan ilişkilerinizde kavgaya, gürültüye dikkat etmekte fayda var.
dört Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. İkili ilişkiler ve özel hayatınıza enerjinizi harcamaya başlıyorsunuz. yedi Aralık'a kadar karşı cinsle olan ilişkileriniz önem kazanabilir. Hem sevdiğinizle bir arada olmak, onunla daha fazla vakit geçirmek isterken diğer taraftan özgürleşme arzunuzla aslında ilişkilerinizi daha kontrol etmek ya da ilişkilerinizi organize etmek üzere harekete geçebilirsiniz. Bu da zaman zaman sevdiğinizle aranızda bazı gerilimleri de karşınıza getirebilir. on altı Kasım'da bir dolunay var. Bu dolunay ev, aile ve yuva alanlarınızda gerçekleşiyor. Evinizde beklenmedik hızlı olaylar oluşabilir. Bir eşya alımı, evde bir değişiklik, aniden beklenmedik bir misafirin gelmesi ya da ev sahibinizin bir anda evimden çıkın demesi, kentsel dönüşüm gibi konuların hız kazanması, hani olasılıkları arttırmaya çalışıyorum. Evle ilgili başka ne olabilir diye sorarsanız eğer, aslında yüzlerce çeşit olasılık var. Ama ev, aile ve yuva ile ilgili konular önemli. Yine babanızın hayatında hızlı gelişmeler olabilir. Bu dönem daha çok onunla vakit geçirmek ya da onun hayatına öncelik vermek isteyebilirsiniz. yirmi altı Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareketine başlıyor. Bir kere sosyal çevre ve arkadaşlarınızla olan iletişiminize dikkat etmeniz gerekecek. Eski arkadaşlar, eski çevreden tanıdıklarınız tam da bu dönem daha fazla mesai harcadığınız kişiler olabilir. Yine bu dönemde önemli bir organizasyon ya da bir aktivite ya da davette bulunacaksanız iletişiminizi çok net tutmaya özen göstermeniz gerekiyor. Yoksa yanlış anlaşılabilirsiniz ya da beklediğiniz bazı sonuçları almaktan uzak olabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili kova ve yükselen kovalar. Sevgili balık ve yükselen balıklar, seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, ticari faaliyetler ve hukuk alanlarınızda yeni bir ay başlıyor. Burada bir yeni ay yaşayacaksınız. Bu alanlarda önemli işi olanlar yeniliklerin karşılarına geleceği bir ay geçirebilirler. İthalat, ihracat, satış ya da online satışlar, eğitimle ilgili konular, üniversiteyle ilgili verilmesi gereken önemli kararlar tam da bu yeni ayın konularından. Geleceğinizi ilgilendirecek her tür işinizle ilgili güzel haberler bu yeni ayın konusu. Ama bu yeni ayı yaşar yaşamaz üç Kasım'da Mars'ın Plüto ile bir karşıt açısı devreye giriyor. Bir kere bu dönem çocuğunuzla ilişkinize dikkat etmeniz gerekebilir ya da sosyal çevre ilişkiniz ve özel hayatınız arasındaki dengesizliklerin iyice ayyuka çıktığı bir dönem olabilir. Bu etkilere dikkat edin. Sevdiğinizle arkadaşlarınız arasındaki çekişmeler ya da sosyal ortamlarda çok bulunmaktan kaynaklı olarak özel hayatınızı ihmal etmeniz, Sevdiğiniz insanla aslında ilişkinizde sıkıntı, problemlerin ortaya çıkması, kavga, gürültü, birbirinize karşı uygulayacağınız her tür şiddet. İlla şiddet değil ama ne derler, ruhsal şiddet gibi ya da söz şiddeti gibi bu tarz şeylere de dikkat etmeniz gerekebilir. Bu önemli. dört Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Enerjinizi çalışma hayatınıza, iş koşullarına kaydıracaksınız. Gündelik hayatınızın ritmini organize etmek, burada planlanması gereken konuları ele almak önemli kazanırken aynı zamanda sağlığınızla ilgili konulara da dikkat etmeniz gerekecek. Yine dört Kasım'dan sonra çok çabuk ateşlenebilirsiniz. Kalp sağlığınızı ve dolaşım sistemi e, sorunlarınız varsa bu sorunların üzerine düşmek de önemli olabilir. Sırt bölgenizi rahatlatmayı ve şu omuzlarınızı, şu boyun bölgenizi rahatlatmayı da bu dönemde ihmal etmeyin. Ani tansiyon iniş çıkışlarına da açık olabilirsiniz gibi görünüyor. on altı Kasım'da bir dolunay var ki bu dolunay yakın çevre bağlantılarınızı hızlandıracak, iletişimsel işlerinizi öne çıkartacak. İşte bu dolunayla beraber çalışma koşulu, e, dijital platformlar, radyo, televizyon, iletişim, satış, tanıtım, reklam, pazarlama alanlarında hızlı kararlar alınabilir. Burada güzel kazançlar sağlayabilirsiniz ya da yakın çevrenizin hayatında beklenmedik bazı oluşumlar ve olaylar da devreye girebilir. Bu dolunay zamanı yakın çevrenizden ve iletişim halinde olduğunuz insanlardan haber alacak. Mesela komşunuzla bağlantılı bir şey e, gündeme gelebilir ya da onun hayatında bir durum olabilir. Bunun haberini de alabilirsiniz. yirmi altı Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareketine başlayacak. İş ve kariyer alanlarınızda Merkür gerileyecek. Yani yirmi altı Kasım'a kadar işinizle ilgili konularda hızlı gelişmeler olabilir. Konuşma ve görüşmelere kendinizi kaptırabilirsiniz ama yirmi altı Kasım'dan sonraki dönem üç hafta boyunca yeni bir işe başlamak, bir iş görüşmesine gitmek, önemli bir mevzuda anlaşmaya varmak ya da imza atmak konusunda destekli olmayacaksınız. Toplum önü konuşmalarınız varsa bu dönem yanlış anlaşılmalara ve yanlış ifadelere açık olabilirsiniz. Bu yüzden toplum içi konuşmalarınızda dikkatli olmaya özen gösterin. Yine ailenizle olan konuşmalarınızda da aynı şey geçerli olabilir. Annenizi bu dönemde lütfen kırmayın. Güzel bir ay diliyorum sevgili balık ve yükselen balıklar. Terazi burcundan balık burcuna kadar bütün burçları, bu altı burcu ele aldık ve Kasım ayını sizler için anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşünceye dek Migros T V'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.